Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematik'e hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün ders yapmıyoruz. Neden mi? Bugün günlerden cuma. Yarın T Y T sınavımız. Pazar günü de A Y T sınavımız var. Belki size bunları söylemem bile arkadaşlar sizlerde heyecan uyandırmış olabilir. Bunlar gayet normal arkadaşlar. Bakın ben bile şu anda sizin karşınızda heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Arkadaşlar bu heyecanımızı eğer yenersek, bakın stres yönetimimize engel olursak gerçekten çok güzel, çok başarılı bir sınav geçireceğimizi düşünüyorum. Bakın ben de sizlerin yaşındayken arkadaşlar gerçekten son bir ay kala uyuyamıyordum. Bunu arkadaşlar ne kadar kendime öğretmeye çalışsam da kalbime, beynime geçindiremiyordum. Ama arkadaşlar sınav anında gerçekten sınava girmeden önce birkaç cümle söyledim ve bu cümlelerden sonra arkadaşlar sınavım çok başarılı geçti ve buna da arkadaşlar her zaman öğrencilerime söyledim. Sizlere de buradan söylemek istiyorum. Bakın birkaç konu noktasında arkadaşlar sizlerle konuşmak istiyorum. Öncelikle kanalımda olduğunuz için arkadaşlar bana destek verdiğiniz için, güzel yorumlar yaptığınız için hepinize sonsuz teşekkürler söylüyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Arkadaşlar sizlerin sayesinde gerçekten bu noktalara geldik. Sevgili arkadaşlar bakın yarın T Y T sınavına gireceksiniz. Sizlere arkadaşlar küçük bir anımı anlatmak istiyorum. Bakın T Y T sınavına girdiniz. T Y T sınavından çıktınız. Sakın telefonlara yapışmayın. Sakın birbirinizi aramayın. Arkadaşlar bakın pazar günkü sınav her şeyden daha önemli. Yani pazar günkü sınava aynı bugün nasıl konsantre olduysanız pazar günkü sınava da cumartesi günü, özellikle cumartesi günü çok aşırı konsantre olmanızı istiyorum. Bakın bir öğrencim vardı. Birlikte çalışıyorduk arkadaşlar. Özel olarak çalışıyorduk. Bu öğrencim hep otuz üstü T Y T yapıyordu. Gerçekten hocam otuz altını hayatta düşmem diyordu. Ve sınava girdi arkadaşlar. Sınavdan çıktı. Telefonum çalmaya başladı. Allah Allah, bir baktım arkadaşlar Ahmet arıyor. Beni aramaz arkadaşlar. Çünkü ben ona gerekli bütün taktikleri vermiştim. Telefonu açtım arkadaşlar. Nasıl bir ağlama sesi. Gerçekten öyle bir ağlıyor ki arkadaşlar. Ne oldu oğlum diyorum. Hocam ben bittim. Bütün emekleriniz bit, verdiğiniz emeklere yazık oldu hocam dedi. Ne oldu oğlum diyorum. Konuşamıyor arkadaşlar. Gerçekten konuşamıyor. Biraz sakinleştirdi annesi onu. Arkadaşlar telefona tekrar aldım. Bakın anlatmaya başladı. Hocam dedi işte te- telefondan baktım. İşte arkadaşlarımla konuştum. Her şey bitti hocam. Ben kesinlikle otuz üzeri yapamayacağım. Gerçekten sizin verdiğiniz emeklere yazık oldu filan dedi. Ben ona aslında gerekli taktikleri vermiştim arkadaşlar. Bakın ona şunu demiştim. Kesinlikle cumartesi günü kimseyle konuşma. Telefonlarda analizlere bakma demiştim. Ama o bakmış. Neyse arkadaşlar ben onu gerçekten güzel taktiklerle güzel motive ettim. Bakın yarınki sınav daha önemli olduğunu bir daha söyledim. Eğer sen yapamadıysan arkadaşlar bu sınavın zor olduğunu söyledim. Sınavın basit olduğunu nereden çıkardın dedim. Ve bunları söyledim ve söz aldım arkadaşlar. Ahmet'ten söz aldım. Pazar günkü sınava bir girdi arkadaşlar. Gerçekten A Y T matematiğinde otuz dokuz yaptı. Fenden de gerçekten çok harika bir net yaptı. Arkadaşlar beş binlere girdi. Ve sınavdan çıktıktan sonra bakın arkadaşlar sınav açıklandıktan sonra yani beş binlere girdikten sonra beni aradı. Eğer ki hocam o gün sizi aramasaydım benim için her şey bitmişti dedi. Arkadaşlar yani buradaki kısa fikir, kısa ana fikir nedir arkadaşlar? Cumartesi günü lütfen ama lütfen sınavdan çıktıktan sonra birbirinizle konuşmayın. Telefonlarda, hele ki telefonlarda yorumlara bakmayın arkadaşlar. Pazar günü geçsin, ondan sonra ne yapıyorsanız yapın.
Ve arkadaşlar sınav anına bakın, kendim öğrenciyken, sizlerin yaşındayken sınavda kendimi nasıl rahatlatacağımı, rahatlattığımı söylüyorum. Arkadaşlar sınava girdiğimde gerçekten elim titriyordu. Ve kendimi nasıl rahatlattım biliyor musunuz? Şunu, şunla arkadaşlar. Ben çalıştım mı çalıştım. Elimden geleni yaptım mı yaptım. Geceleri uykum kaçtı mı kaçtı. Artık gerisi arkadaşlar yapacağım hiçbir şey yok. Ben gireceğim ve sınavda elimden gelenin en iyisini yapacağım dedim. Ve arkadaşlar sınava girdim. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Matematik istiyordum ve matematik arkadaşlar puanı aldım. Üniversiteye yerleştirmiş. Sizlerden ricam arkadaşlar lütfen ama lütfen şu şunu diyecek, bu bunu diyecek. Kazanamasam ne olacak? Eğer istediğim puanı alamazsam ne olacak? Arkadaşlar kulaklarınızı kapatın. Hiç kimse sizin yaşadığınız hayatı yaşamadı. Hiç kimse sizin uykusuz geçen gecelerinizi bilmiyor. Lütfen sınava girdiğinizde elinizden geleni yapın. Çünkü arkadaşlar bakın siz elinizden gelenin en iyisini yaptığınızda zaten gerisi kendinden gelecek. Başarı kendinden gelecek. Ve bunu hayat boyu arkadaşlar sadece sınav için değil, hayat boyu kendinizi arkadaşlar aşılayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımda gerçekten her zaman olduğumuz çok güzel yorumlar yaptınız. İzlediniz arkadaşlar, gözlerinize sağlık. E, ayaklarınıza sağlık diyeceğim. Her zaman arkadaşlar beni de motive ettiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Son kez patladın dostluklar. Hoşça kalın.